Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere baza altındayız. Baz altını sizinle birlikte temizleyip düzenleyeceğiz. Baz altımın durumunu gerçekten vahim olarak görüyorum şu an. Burayı toparlamak istiyorum. Uzun zamandır toparlamıyordum video çekerim diye. Hazır yeni telefonda gelmişken yeni kameramla birlikte çekmek istedim sizlere. Hemen baz altını göstereyim, sonra hemen başlayalım. Şu an baz altım görüyorsunuz ki bu şekilde arkadaşlar. Şurada çeyizlikten kalma şeylerim. Burada yorganlarım, battaniyelerim falan var. Bu kısım da aynı şekilde. Buraya da ben çıkartmıştım. Tam düzenleyecektim ki dedim videoyu alayım. Öyle olunca videoyu da çekmek istedim. Hemen sizlerle birlikte toplayıp düzenlemeye başlayalım. İlk başta şu kısmı çıkartmak istiyorum. Ve görüyorsunuz ki şöyle şeylerim de vardı benim. Hepsi gitmiş. Çeyizlikten kalma taraklar, tarak setleri olurdu ya eskiden. Bunlar herkeste olduğu gibi bizde de var. Şunları bir çıkartayım. Bunları artık baz altına koymayacağım. Şurada yastıklarım falan var. Bunu hiç açmayacağım. Bunun içinde full işte namazlık örtülerim. Ondan sonra seccadeler, lifler var. Küçük bebek çoraplarımız var. Şöyle göstereyim. Bunu hiç açmayacağım. Açarsam çünkü gerçekten toparlanması zor olabilir. Hemen çıkartalım. Evet, çıkarttım. Hemen silelim. Aslında bir süpürgeyle çekse miydim ya? Bence çekseydim. Ben bir süpürgeyi alıp hemen. Tamam, şimdi çektim. Hemen silelim. Bingo'nun şu toz alını kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Güzel kokuyor. Kokusuna aldanıp aldım ama iyi ki de almışım. Yani artık hep bunu alıyorum. İkincisini de aldım yedekli bir şekilde. İndirimdeydi fiyatı. Ben aldığımda yaklaşık 30 TL falandı. 30 mu 35 mi öyle bir şeydi. Gayet fiyat performans diyebilirim. Ama o şey mendilleri var ya, onlardan da almak istiyorum.
Toz alma mendilleri. Onlardan da alacağım inşallah, sipariş vereceğim. Evet, şimdi sildim. Hemen yerleştirme kısmına geçelim. İlk başta dediğim gibi bunu hiç açmayacağım. Direkt bunu koymak istiyorum. Çünkü bayağı da ağır. Şöyle şunu bir en dibe koyalım. Ardından ne koyabilirim oraya? Öbür tarafta da bu arada şeylerim var. Yastıklar falan var. Hatta orayı da bence bir boşaltayım. Öyle alayım. Ama boşaltırsam da burası çok şey olacak ya. Bakar mısınız ne çıktı? Bir tane arveles çıktı. Bazanın altından. Bu yorganım. Yorganları bir yerde yapmak istiyorum. Şöyle banyo şeylerim var. Yedek paspaslarım var. Heh, şu battaniyeyi bu köşeye almaya çalışacağım. Orayı bir alayım. Umarım kapanmaz. <laughs> Kapanırsa var ya, çok kötü şeyler olabilir. Şöyle bir yemek takımım varmış. Hiç kullanmamışım. Şöyle bir şey. Şu battaniyeyi de hiç kullanmadım. Neden kullanmadım? Güzel de bir battaniye. Şöyle. Şu şekilde bir battaniye. Yalnız var ya, burası da bir soğuk bir sıcak. Yani sizin hangi şehirdesiniz? Soğukluk sıcaklık durumunda. Mesela şöyle boş şeylerim var. Bunları artık kullanmayacağım için atarım diye düşünüyorum. Şunlar var. Hurçlarım var. Şu battaniyeyi de böyle alalım. Ha, onun yanına bunu koyalım. Bunda da yeleklerim var. Şöyle biri arıyor. Şu yeleğime bayılıyorum ya. Çok güzel değil mi? Annem ördürmüştü. Şöyle hafif simli. Çok bayılıyorum ben böyle şeylere ama bir kere bile giymedim çünkü artık kısa geliyor. Aslında şöyle şeylerim de var. Bunu falan çıkartabilirim mesela. Daha etiketli üstünde duruyor. Çeyizimden bu da. Şöyle el örmesi. Bunu da çıkartabilirim.
Baksanıza pembiş yeleğim. Aslında bunları ben çıkartayım ya. Bu yeleklerimi giyerim artık. Ben giyerim ya. Size ne göstereceğim arkadaşlar? Hazır mısınız? Şöyle bir oturalım bazama. Bunlar benim bebeklik patiklerim. Çok güzel değiller mi? 1 yaşındayken giymişim ve annem o günden bu yana sadece bunu saklamış. Daha doğrusu sakladığı bir sürü şey var. Ama hepsini birilerine verdiği için sadece bunlar kalmış. Bir de atkım var, pardon, bir de atkım var. Şöyle minik, ben de çocuğuma saklayacağım. Bunlar benim için çok değerli şeyler ya. Şöyle mesela şapkalar falan. Bunların hepsini hiç açmayıp, bozmayıp direkt şu kısma koyacağım. Direkt bu köşede kalsın. Sonra bunları koyayım. Bunlar da yastık kılıflarım. Şöyle kalplisi de varmış. Aslında bunu da çıkartayım. Şöyle GM almıştım ben salonumda, belki bilenler vardır. Onun kalplisi. Şöyle de diğer yastık kılıflarım var. Bunları da hemen şu kısma koyacağım. Şu kısma şöyle koyayım. Altı kalsın. En azından bilindik. Bir de şöyle bir şey var. Bakar mısınız? Burada da şöyle bir nevresimim var. Kullanmamışım hiç. Bu da böyle kalsın. Elimin altında kalsın bu. Çünkü bunu kullanırım. Arkadaşlar inanın evlenince sizde de oluyor mu? Neyiniz var, neyiniz yok bilemiyorsunuz yani. Böyle bazı altlarınız böyle oluyor ya. Mesela şu yemek takımını kullanacağımı pek düşünmüyorum. O yüzden bunu şu kısmı şöyle koyayım. Şurada bir kalsın. Hatta üstüne de bunu koyayım. Bunu kullanırım ama sığmıyor işte. Öyle de bir sıkıntım var. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu an bu şekilde kaldım yani. Şöyle kaldık. Ne yapsam? Hemen şunları çıkartayım. Şu yorganı falan da çıkartayım bir. Şu nevresim takımlarını ayırmıştım ben. Bunları en başa, yani şuraya, şu kısma bir yerleştireyim.
Şu pembeyi mesela, pembe bir takımım var. İlk başta yastıklarını koyayım. Şu kısma. Bunlar misafirler için ben hazırlıyorum böyle. Buraya koyuyorum ki hemen elimin altında olsun diye, ama belli bir süre geçtikten sonra herkeste oluyordur bu. Hemen gidiyor. Buraya şimdi şunları koydum. Şu da bunun takımı. Bunlar burada kalsın. Sonra şu mavi nevresim var. Bunları Trendyol'dan almıştım. Gerçekten memnunum. Onları da şöyle koyayım. Yastık kılıfları da hemen şu. Aslında bunun siyah yorganı da vardı. Siyah yorganı da altına koyayım bence. Öyle daha mantıklı olur. Şu kısmı göstereyim bir size. Şu kısım nasıl bir şey oldu. Şöyle. Şu an son durum bu. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Size aslında şöyle tripodda yeni bir tripod aldım. Şöyle kalsın. Şu kısma da hemen siyah şeylerimi koyayım. Şu yastık kılıflarını da, yastıkları da koyayım. Yedek yastıklarım da var şöyle. 4 tane yedek yastığım var. Aslında 6 taneydi. 2 tanesi nerede kim bilir. Şöyle yorganım var. Bunu hemen katlayayım. Bunu da şu şekilde şu kısma koyuvereyim. Şunlar şuradan bir çıksın. Yorganım da burada. Şimdi bu yastıkların üstüne şunları koyayım. Şu takımlarımı. Takımları böyle koyuyorum ben. Yani siz nasıl koyuyorsunuz? Hurç almak istiyordum ama hurç bir türlü alamadım. Şu siyah nevresimin takımı da bu. Bunu da hemen üstüne koyayım. Yani benim için böyle daha kolay oluyor. En azından bir şey istediğimde direkt elimin altında olmuş oluyor ve bu çok büyük rahatlık benim için. Şöyle bu arada yeni evleneceklere tavsiye vereyim. Şöyle siyah yastık kılıfları almayın arkadaşlar. Benden size tavsiye. Yani kesinlikle almayın. Direkt toz tutuyor. Çok kullanışsız. Bunları Trendyol'dan almıştım. O mavi takımla birlikte. Ama bundan memnun değilim açıkçası siyahtan. Evet, şimdi bu gri takımlarımı da koyayım. Şöyle bir de gri takımlarım var. Bunun yorganı da vardı aslında. Onları diğer tarafa koyayım bence. Aynen o şey şurada şeylere. Şu da yastık kılıfları. Hemen katlayayım bunları da.
Şöyle şunları koyabilirim. Şöyle bir takımım daha var. Bunları da şu şekilde şöylemesine koyayım. Direkt elimin altında. Şu siyahın bir de şöyle bir nevresim takımı var. Şu renk. Rengini görebiliyor musunuz? Şöyle gri antresit bir çarşafı var. Hemen onu da katlayayım. Bu kısımda da dediğim gibi şu boş şeyleri artık atacağım. Çünkü gereksiz. Şu battaniyeleri falan ayıracağım. Şöyle bir şey var mesela. Çantalarım var. Şunun içine bir yorganımı koyacağım. Şöyle bir şeyim vardı. Hatta buradaki gri battaniyemin şeyiydi. Yatağımda şu an. Burayı da hemen bir süpüreyim, sileyim. Sonra gelirim. Takımım daha çıktı. Bunu da hemen şeylerle birlikte koyacağım. Şu kısma. Diyordum ya size şöyle bir yorganım var. Bunu da şunun içine koyacağım. Hemen koyalım. Bunun şu yorganı hemen şöyle atayım şuraya. Şu yorganı katlayayım. Kayınvalidemle kayınpederim almıştı bunu. Ay bunu değil pardon. Bunu annem almıştı. Çok memnunum bundan da. Yani rengi falan çok güzel. Çok severek de kullanıyorum. Bu arada bir önceki videomda şey yapmıştım kuaförle ilgili. Hani atamamıştım ya. Beğendiniz mi saçımı? Saçımın rengini. Yani sombre yapacaktım. Ama oldu bana kestane rengine döndüm. Saçlarım yandı. Yandıktan sonra da bu şekilde kaldı. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Her şeyde vardır bir nasip diyoruz. Ve yolumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Çok terledim bu arada. Ama üstümdekini çıkartamam. Kalın giymem lazım. Çünkü hastayım. Bir haftadır hastaydım yaklaşık. O nedenle hemen şunun içine koyayım. Hemen.
Heh. Şöyle yastık kılıfları da var bunun. Bunları da hemen şöyle koyayım. Güzel güzel kapalı kalsın. En azından daha derli toplu duruyor. Böyle olay bu. Bakın az önceki hengameden nerelere geldik. Gördünüz mü? Hurç almayı düşünüyorum ama yani almasam da olur çünkü neden almıyorum bunu da söyleyeyim. Sipariş birkaç kere verdim, iptal ettim. İptal etmemin nedeni de ben çünkü sürekli kullandığım nevresimler. Ben çok fazla misafir, hatta tek kişilik hiç şeyim yok diyebilirim. Şöyle kendimde göstereyim. Hiç tek kişilik nevresim takımım yok. Almadığımda çok fazla misafir gelmiyor. Mersin'de olduğum için ailem de İzmir'de. O yüzden hani gelen mesela kardeşim gelmişti geçen haftalarda. Ona da yani çift kişilik nevresim takımı serdim. Gayet de rahat oldu, güzel oldu. O yüzden almadım yani. Normalde birkaç kere dediğim gibi aldım ve iptal ettim. Hemen şunu nasıl yapacağız? Şöyle şunu çıkartayım bir. Şunu şöyle en dibe bir koyayım. Yanına koyabileceğim ne ürün var? Şu şeyimi koyabilirim. Banyo takımımı koyabilirim yedek. Bunu da BİM'den almıştım bu arada. Diğer iki tanesini şeyden almıştım. Madame Coco'dan almıştık Matt'le birlikte. Ama bunu BİM'e gelmişti. BİM'e gördüğümde de direkt almıştım. 69 TL gibi fiyatı aldım. Bayağı uygundu. O yüzden kaçırmak istemedim. Şu da küçük lavabo önüne. Bunu hemen kirlendiğinde diğerlerini yıkayacağımda ya da direkt serdiğim bir ürün. Çok da kullanışlı, severek kullanıyorum. Şöyle yapayım. Şu kısmı koyayım. Hah. Bu burada kalsın. Bu da buraya gelsin. Şöyle. Bunun yanına koyabileceğim şunu koyayım. Şu da nişan bohçamın şeyi. Ondan sonra bunu koyayım. Şöyle. Heh. Sonra şu battaniyem vardı. İşte kayınvalidemle kayınpederimin aldığı da şu. O doğudan almışlardı şu desende. İstikbal'den yani. Çok severek kullanıyorum. Kendilerine de buradan tekrar teşekkür ederim. Şöyle hemen katlayayım bunu da.
Bunu da güzelce katladım. Şöyle kalsın. Hoppala. Onun nevresim takımları da şuydu. Şöyle göstereyim. Pencereye assam mı acaba ya? Bilemedim. Bunları şu şekilde hemen oraya koyayım. Bu da ayağımın ucunda hemen şöyle kalsın. Sonra şöyle bir pikem var. Bu neyin takımıydı? Bunun takımı şu anda yok. Nerede kim bilir. Allah bilir yani. Şöyle bir takımım vardı. Ama bu şurada. Tamam aklıma geldi. Hemen bunu da katlayayım. Nefes nefese kaldım ya. Gerçekten. Nefes nefese kaldım yani. Şu çizgili bunun takımıydı. Ama bunun şeyleri nerede acaba? Bakın buradan daha gri çıkıyor. O gri'nin şeyiydi. Bunu da oraya koyayım. Hoppala. Şu perdeyi açalım ya. Daha iyi sanki. Şunları da şu kısma koyayım. Hatta şöyle mi koyayım? Yok, böyle olmadı. Şunu şöyle koysam. Şunu da şuraya sığdırırım bence. Heh. Tamam. Oldu vallahi. Hoppala. Bunu da buradan alayım, şu örtülerimin yanına koyayım. Şunlar da plaj çantalarım. Onları da hemen bu köşeye koyuyorum. Çünkü yazın çok fazla denize gideceğiz inşallah. Rabbim kısmet ederse diyelim. Deniz aşığı bir insan olabilirim yani. Hemen şu çantamı da böyle hazır gidecekmiş gibi koyalım. En son şu kaldı. Yani şimdilik daha yıkamada bir sürü nevresim var. En son da şu kalmıştı. Bunu da bir kayınvalidemin arkadaşı hediye almıştı. Evime geldiğinde. Bu da Madame Coco'dan. Buna da bayılıyorum. Çok severek kullanıyorum. Kendisine buradan teşekkür ederim. Hoppa, bunu da katlayalım hemen. Oh.
Ve en son şu kırmızı battaniyemi de katladım arkadaşlar. Şöyle size kısaca göstermek istiyorum. Buraya çantalarımı koydum. Bu kısma nevresimlerimi koydum. Buraya pembe battaniyemin şeylerini. Bu kısımda sadece battaniye ürünleri oldu. Şu kısım çeyizliğimden söylemiştim zaten, nevresim vesaire. Ay nevresim diyorum pardon. Seccade, başörtüsü falan. Şu kısma da komple günlük kullandığım nevresim ürünlerimi koydum. Bazam bu şekilde oldu. Hemen göstereyim sizlere de. Şöyle bir şey oldu. Şu kısımda boşaldı. Hemen şunları atacağım zaten. Bunları da bilmiyorum. Bu sarı battaniye salona gidecek. Diğerlerini de şu konsolun üstüne koyacağım. Konsolu falan da toplayacağım. Şu an yatak odam böyle. Bu arada değiştirdim. Sizin ondan haberiniz yok. Hemen kısaca şöyle göstereyim. Şöyle oldu. Bu şekilde. Beğendiniz mi yaptığım şeye, baza altına, ilk baştaki ve sondakine? Ya bence düzenli oldu. Ben de bu şekilde kullanıyorum. Tabii ki herkesin kullanma şekli farklı. Yani bazıları hurçta kullanıyor. Hurçtan başka şeyde koymuyor vesaire. Hani bir şey kapabilir diye, toz alabilir diye. Naftalin koyanlar falan da var. Ben de ilk başlarda naftalin koyuyordum ilk evlendiğim zamanlarda. Fakat sonradan koymamaya başladım. Çünkü bu şekilde açık koyuyorum. Zaten günlük kullandığım için, yani günlük ürünler olduğu için haftada iki kere en az değiştiriyorum nevresimlerimi. Hani 60 derecede yıkıyorum. Bu arada en son yaptıktan sonra da şu Yumoş'un şu yeni çıkan şeyleri var ya, daha doğrusu yeni de çıkmadı da giysi spreyi olarak geçiyor. Bunlardan sıkıyorum. Hatta göstereyim sizlere de. Bu şekilde ürünü tekrar göstereyim. Ütü etkisi yaratıyor. Gerçekten de yaratıyor arkadaşlar. Denedim ben de. Hakem kıyafetlerimize sıktım. Hakem kıyafetlerimiz. Mesela şu kırışık ya. Buna sıkıyorum bu şekilde. Hem güzel koku bırakıyor. Böyle dolabıma falan da kullanıyorum. Hem güzel bir koku bırakıyor hem de gerçekten de kırışmasını engelliyor ürünlerin. Bu şekilde sıkıyorum koksun diye. Ve videom buraya kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim sizlere. Sizleri çok seviyorum. İnşallah beğenmişsinizdir videomu. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben biraz dağıldım çünkü şimdi hemen hazırlanıp maça gideceğim. Maçım var. Maçtan geldikten sonra hemen yemek yap, duşa gir vesaire. Günlerim öyle geçiyor çalışmadığımda. Ve genellikle evin her kısmını bir güne sığdırmaya çalışıyorum. Ama artık bunu yapmayacağım. Çünkü her gün farklı bir şey yapacağım. Mesela bazaltı bitti, yarın dolaba geçeceğim. O şekilde ilerleyeceğim. Ve bunları size video almaya çalışacağım. Bu şekilde sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.